Selam futbol sever dostlarım. Bu hafta yine dokuz ayın çarşambası bir yere toplandı. Maçlar üst üste oynandı. Kasımpaşa'ya yenilen Beşiktaş'ı kınayanlar üç gün sonra Beşiktaş'a metiyeler düzmeye başladılar. Bıkmadan, usanmadan bu çelişkileri sizlere aktaracağım. Çünkü biliyorum ki bu söylemlerim çok yere ulaşıyor ve kulaklara küpe oluyor. Tekrar ediyorum. Beşiktaş iyi bir takım oldu. Sergen Yalçın da bu takımı yaratan hoca oldu. Çünkü Beşiktaşlı futbolcular bir bütünün parçaları olarak aynen Lego misali birbirlerine kenetleniyorlar. Her başarıdan sonra futbolcular hocalarına koşuyor. Sarmaş dolaş oluyorlar. Bu sevgi ve azim Beşiktaş'ı liderlikte tutuyor. Bitmedi. Sergen Yalçın ligdeki diğer hocalardan çok farklı. Başkalarına bulaşmadan sadece işine bakıyor. Sergen için önemli olan kendi yaptığıdır, kendi alacağı puanlardır. Rakiplerinin durumu onu hiç ilgilendirmiyor. Bu çok önemli ama çok önemli bir kendine güven simgesidir. Peşinde takıma da güveni getirir. Sergen kendine ve takımına güveniyor. Öylesine güveniyor ki ligde bütün hocalar pandemik avantajın getirdiği beş oyuncu değişimini yanlış kullanırken Sergen adeta alayına ders veriyor. Net söylüyorum. Bir, hakkım var ben bunu kullanırım deyip ulu orta oyuncu değiştirmiyor. İki, değiştireceği oyuncuların yerine onların alternatifi oyuncuları koyuyor. Ya da değişiklikten sonra takım içinde mevki ve görev değişikliğine gidiyor. Takımın çivisini yerinden çıkartmıyor. Üç. Emme basma tulumba gibi. İkinci yarı başında üç oyuncu, sonralarda da altmıştan sonra iki oyuncuyu otomatikman değiştirmiyor. Otomatiğe bağlamıyor bunu. Takımını kontrol ediyor da yapıyor. Dört. Takımın ahengini bozmamak için oyuncu değişikliğinde son ana kadar bekliyor. Yani oyuncularının performansını çok iyi biliyor. Ve onlar çaptan düşmeye başladıktan sonra kenara alıyor. Öyle diğerleri gibi kafasına göre takıma parmak atmıyor. Beş. Devam ediyorum. Sergen Hoca'nın bu tavrını bilen oyuncuları da ona güven duyarak bütün güçlerini oyuna veriyorlar. İkide bir yanlış hareket yaptıktan sonra korkulu gözlerle kenara bakmıyorlar. Rahat oynuyorlar. Biliyorlar ki hocaları onların sırtını sıvazlar. Onlara bozulmaz. Bravo Sergen Hoca. Akıl yaşta değil baştadıra örnek oluyorsun. Devam et. İşte bu anlattıklarım Beşiktaş'ın başarısında lider bir hocanın takımını nasıl liderlikte tuttuğudur.
Bir daha söyleyeyim mi? İşte bu anlattıklarım Beşiktaş'ın başarısında lider bir hocanın takımını nasıl liderlikte tuttuğunun ispatıdır. Kasımpaşa'ya bir sıfırlı yenen Beşiktaş'ın üç gün sonra ligin en iyi takımlarından biri olan Aytemiz Alanyaspor'u üç sıfır yenmesi, Beşiktaş kulübünün, hocası Sergen Yalçın'ın ve de futbolcularının ne kadar doğru işler yaptığının ispatıdır. Helal olsun Kara Kartal'a. Beşiktaş taraftarı takımıyla ne kadar övünse haklıdır. Çünkü biz medyanın gazladığı ne içi boş takımlar gördük. Hocasının örgütlediği teşkilata rağmen geçmişine yaslanıp günü yaşamaya gayret eden ne başarısız hocalar ve takımlar gördük. Neyse, artık maça geçelim. Bakın neler var saptanmış anlatılacak ve hiçbir yerde pek duyamayacağınız şeyleri söylüyorum ki artık futbolda biraz ilerleyelim. Birbirimizi hem sevelim hem eleştiriye hazır olalım. Maça da sondan başlayacağım. Beşiktaş Alanyaspor maçı bitti. Bir de ne göreyim? Sahadaki bütün futbolcular can ciğer kuzu sarmaşı sarmaş dolaş vaziyette. Beşiktaşlılar üç sıfır galibiyeti kutluyor. Aytemiz Alanyasporlular da bu başarının ortağı oluyor. Bu görüntülere hasret kalmışız. İnanın gönlüm bahçe oldu. Savellas, Wellington'la, Davidson, Salih, Siopis eski arkadaşları N'Sikala'yla sarmaş dolaştılar. Çünkü e, Aytemiz Alanyaspor'dan üç dört tane futbolcu kalktı geldi Beşiktaş'a. Onlar birbirlerini sarıyorlar, seviyorlar, sayıyorlar ve maçlar doksan dakika oynanıyor ama dostluklar bir ömür boyu sürebiliyor. Onun için bu gördüğüm e, maç sonu manzaralarını da size peşinen anlatmak istedim. Kim nasıl bakar, ne görür bilemem ama ben bu fotoğrafla mest oldum. Futbol işte bu dedim. Beşiktaş'ın oynadığı oyun da, maçın sonundaki görüntüler de işte futbol bu dedirtiyor. Maçı hala geçemedik. <laughs> Çünkü bu söylediklerim hakikaten söylenmesi gereken, altı çizilmesi gereken şeyler. Maç başladı. Neredeyse dakika bir gol bir olacaktı. Ghezzal topu sol plaseyle ters köşeye yolladı. Top direkten döndü. Beşiktaş bütün hatlarıyla yüklendi. Daha maçın başında. Yani e, bu e, baskıya e, hazırlıklı olması lazımdı Aytemiz Alanyaspor'un ama durduramadılar. on birde Ghezzal soldan korner attı. Atiba ön direkten kafayla arkaya aşırdı. Alanyalı üç futbolcunun arasından Cenk Tosun süzüldü ve tek dokunuşla golü attı bir sıfır.
on yedide Cenk Tosun uzun pası yakaladı. Soldan yine altı pasa doğru daldı. Yanında rakibi olmasına rağmen vurduğu top direkt üst direkten döndü. Yani Beşiktaş daha maçın başında üç dört sıfır öne geçebilirdi. yirmi üçte yine Ghezzal'ın ortasıyla Wellington'ın kafası, o da direkten döndü. Devre bir sıfır bitti. Ama onu da söylemekte fayda var. kırk birinci dakikada Barreiro müsait pozisyonda altı pastan topu out'a attı. Yani çok karşılıklı ataklarla oynandı ve keyif veren bir maç oldu. Zevkle izledim. Yapılması gereken her şey yapılıyor. İki takım da futbolu güzelleştirerek oynuyordu. Ancak Alanyalı Babacar umutları yandan dışarı attı. elli üçte Beşiktaş savunmasının arkasına bir top kaçırdı Alanya tarafından. elli üçte Beşiktaş savunmasının arkasına sarkan Barreiro bir süre topu sürdü. Kaleci Ersin açılmayınca Barreiro topu Babacar'a çıkardı. Çıkarmaz olaydı. Babacar kale bomboşken topu yandan avuta yolladı. Maçın ibresi de bir anda Beşiktaş'a döndü. Döndü ama Vida ile Josef de Ersin'i topa açılmadığı için epey hırpaladılar. Doğru mu? Doğru. Genç kaleciler hatalarında uyarılmalı ki bir daha aynı hataları yapmasınlar. Onlar abi pozisyonda kalecilerini ikaz ettiler. O pozisyondan sonra anında maçın başına döndük. Birinci dakikada Ghezzal'ın topu direkten dönmüştü ya. Bu kez elli sekizde Atiba'dan aldığı pasla yine aynı yere kaydı Ghezzal. Aynı yerden aynı vuruşu yaptı. Top santraya taşındı, iki sıfır. Direğin dibinden gol oldu. Daha birinci dakikadaki pozisyonun kopyasıydı. Alanyaspor kalecisi Marafona topa atladı ama kollarını açmadı. Kısa kaldı. Açsa topu çelerdi. Ya avuta gidiyor diye düşündü ya da ne düşündü bilemem ama tabii ki birincisi avuta gidiyor diye bıraktı. Bunlar çok konuşuluyor. Bakın hatırlayın, bir zamanlar Fenerbahçe kalecisi Volkan da topu atladı, kolunu açtı açmadı muhabbeti yaşanmıştı. Maçlar bir anda oynanır, doksan dakikada biter ama o öbür pozisyona peşkeş çekilmez. Olmaması lazımdır. Bunu yaşayanlar, oynayanlar bilir ama hariçten gazel atanlar, Türkiye'de maç yorumlayanlar ve de pozisyonları yorumlayanlar mahvediyor futbolu. N'Koudou sol çaprazdan bir anda Marafona ile karşı karşıya kaldı.
üç sıfır oldu. Yani kimi ne suçlayacaksınız üç sıfırlık bir neticede? Hakem Ümit Öztürk hatasız bir maç yönetti. Futbolcuların fırsat kollamalarına meydan vermedi. Kendisini aldatmalarına izin vermedi. Gösterdi gösterme diye girmem. Güzel bir maç yönetti. seksen dokuzdaki Aytemiz Alanyaspor'un attığı golün iptali doğruydu. Beşiktaş yine liderlik koltuğunda yoluna devam etti. Bu yıl Süper Lig sonuna kadar kaçan ve kovalayanlar olarak sürecek. Beşiktaş lider, öyle devam ediyor. Nereye kadar gider Allah bilir ama kim iyi oynuyorsa bu şampiyonlukta onunla beraber gider. Hoşça kalınız.